Fem-i Muhsin Bölüm dört yüz yirmi altı, Sayfa bin üç yüz elli sekiz. Daha önceki sohbetlerde bahsedilmişti. Allah'ımız o gün ben Rabbiniz değil miyim buyurduğunda o kişiler fikriyat olarak, zan olarak vehmettikleri daha ileri bir güzellik içinde bekledikleri bir Rab olarak sen değilsin diyecekler. Gerçek iman eden ise Allah'tan başka mevcut yoktur diyecek. Velayet her şekilde aslı görecek, hemen amenna saddakna diyecektir. Allah'ımız diğerlerine bu beyanı, bu soruyu üç defa tekrar ettirecek. Onları yetiştirecek. Velayet makamına getirmeye çalışacak. Benden başka bir mevcut yok buyuracak. Ama sonra o kişiler hangi düşüncede kaldıysa o düşünce içinde ona gözükecek. Bundan sonra iman noktasına gelir. Böylece sakını görür. Velayette ise Allah hangi makamda, hangi surette göründüyse derhal kabul eder. Çünkü velayet daha dünyadayken onu görmüştür. Onda mutu kable en temutu sırrı açılmıştır. Allah ne istersiniz diye sorar. Kul cevap verir, talep eder. Esasında kuldan cevap veren, talep eden yine kendisidir. Bunlar esrar-ı ilahidir. Bir hadiste Huzeyfetül Yemani'den kıyamete yakın olan bir zamanı anlatıyor. Peygamberimiz dinimizde ilk kaybedilen şey huşu, yani haşyet, Allah korkusu, Allah'tan çekinme. Bugün bazılarına Allah'tan kork diyorsun, aldırmıyor bile. En son yitireceğimiz şey de namazdır. İslam'dan halka halka kopacaksınız. Kadınlar hayız oldukları halde namaz kılmaya kalkacaklar. Bizden öncekilerin, yani İslam'dan öncekilerin hallerine kulak hizasına kadar veya boğazlarınıza kadar uyacaksınız. Yani İslam'dan önceki tersliklere.
Fiil ve hareketleriniz tıpatıp onlara uyacaktır. Birçok farklılıklardan sadece iki fırka kalacak. Bunlardan biri namazda neymiş? Bizden öncekiler beş vakit namaz kılmış da ne olmuş? Allah Kur'an'da üç vakit olarak bahsetmiyor mu? Diyerek namazı üçe indireceklerdir. Diğer fırkada biz Allah'ın melekleri gibi Allah'a iman etmiş müminleriz. Aramızda ne kafir var ne de münafık derler. Allah üzerinde haktır ki bu iki taife de Deccal ile haşrolacaktır. Bunlar Müslümanlığı yalnız kendilerine yakıştırır. Hazreti Ali'yi sadece Alevi olan sever diye düşünenler. Bu hadis bugün için yaşadığımız hadiseleri aynen anlatıyor. Ondan sonra kıyamet kopacak mı deniyor. Onun için bunları bırakıp imanda terakki etmek, Allah muhabbetinde ileri gitmek için gayret sarf etmek gerekir. Bunun yanında kim ki sevgili Efendimiz'e, Hazreti Ali Efendimiz'e, Hazreti Pirimiz Sultanımıza, Hazreti Süreyya Sultanımıza muhabbet duyar, Allah onu iki cihanda rahmete gark eder. İşlerinin düzgün hale gelmesini istersen, gerçek samimi muhabbete gelmen gerekir. Bir kardeş de, Sırrı Üveys, ene Veysel Karani, duam üzerinizedir. Kapınızın fakiriyim. Kabulü âlâ, kabulü kerim, el musattık zuhur etmiş. Hazreti Peygamberimiz Veysel Karani'nin duasını alın diye Hazreti Ali ve Hazreti Ömer'e hırkasını ona göndermek üzere vazifelendirmiştir. Bugün Hırka-i Şerif Camii'ndeki hırkanın Veysel Karani'ye hediye edilen hırka olduğu söylenmektedir. Hazreti Ali ve Hazreti Ömer onu aramışlar, bulmuşlar. Veysel Karani onları güzel karşılamış. İslam'a hizmetleri için övmüş, dua etmiştir. Onlar da Peygamber Efendimizin hırkasını övgüleriyle beraber ona teslim etmişlerdir. Mübarek ağlamaya başlamıştır. Peygamberimiz ondan ümmeti için dua etmesini istemiştir. Onun duası Allah'tan dönmez buyurmuştur. Bu isteği iletmişler. O da Peygamberimizin bu isteğine çok memnun olmuş, sevinmiş. Çünkü onun da muradı şüphesiz ki iki cihan serveri olan sevgili Peygamberimizdi. Müsaade istemiş ve uzaklaşmış. Bakmışlar ki bir hayli zaman geçmiş. Merak etmişler. Veysel Karani şöhret yolunda olmadığı için uzaklaşıp gitti mi diye düşünmüşler.
İleride bir ağaç görmüşler. Ağacın yanında namaz kılıyormuş. Onları görünce mübarek durmuş ve hitaben, "Ya Ali, ne yaptınız? Dua ettim, Allah'tan niyaz ettim. Müslümanların üçte ikisini Allah'ımız kabul etti. Ama siz yaklaştığınız için geri kalanları kaldı," demiş. Veysel Karani böyle bir zattır. Yine bu kardeşte Sami-i Saim zuhur etmiş. Sam, ölüm, mevt. Yer altındaki altın damarı, gökkuşağı, ateş. Saim, oruçlu, oruç tutan anlamlarına gelir. Samimiyet, aşk ve muhabbetle yürürsek selamete varırız. Ene maribül alemin, ene dameni daim, ene abdesti daim zuhur etmiş. Ya Rabbi, bizleri arzu ettiğin şekilde daim kıl. Amin. Elhaç Hüseyin Vedat. Sayfa bin üç yüz altmış bir.